Kapana kısıldık. Bulunduğumuz raid base'den çıkamıyoruz. Düşman etrafımızı çevirmiş durumda. Yarı oto ve yanıcı roketlerle bizim dışarı çıkmamızı bekliyorlar. Bir yandan da metal duvara C dört atıp içeri girmeye çalışıyorlar. Ferhat'ın bize ulaşmasına daha en az iki dakika var ama bizim iki dakikamız yok. Zamanımız daralıyor. Ama bunlar yaşanmadan önce başımıza neler geldi, kendimizi bu durumda nasıl bulduk anlatayım. Zor da olsa bir önceki raid'i tamamlamayı başarmış, bir sonraki raid'in hazırlıklarını bitirmiştik. Fakat server raid açısından oldukça agresifti ve neredeyse tüm base'ler raidlenmiş, raidlenmemiş olanlarsa gözden ırak yerlere kurulmuştu. Arayışımız devam ediyordu.
Yeni kafalığım nasıl? Yeni aldım.
Güzel.
Güle güle kullan, hayırlı olsun.
Çok pahalı lan o.
Şaka diyorum lan, adamdan aldım.
Aman dikkat edelim, arkadan düşmeyelim.
Aman ha. Uçta durun. Biri hatta yanıma binsin gerek.
Abi bir de gel. Yanına mı benim?
Aha.
Dur bekle, binemedi şey. Ilgar abi binemedi.
Aa, dibe gel abi.
Yani bindi.
Heh, hareket etmeden durmamız lazım.
Ben boltumu bıraktım bu arada ona göre.
Atıyor çünkü. Tamam.
Yavaşlan yavaşlan lan.
Oğlum çok ağır, yemin ederim var ya.
Aşırı ağır.
Ha gidiyor Önder. Sıkın kanka.
Sana H S atacağım diye korktum. Tam <laughs> yani iki mermi de kafanın yanından geçti.
Kanka oradan su boyutuyla tek atıyormuş bana.
Hiç uca gitmiyorum abi. Bakmayacağım yani. Atıyor.
Aman ha öyle kalın. Hurdalığı geçtik mi gerisi kolay. Hurdalıkta düşmeyin abi. Şu, şu dikenli olan yerin içine giremiyorsun.
Hmm. G G yani direkt. Bitti roketler.
Aynen yani bitti yani.
<laughs>
Feroz şu sağa ne diyorsun?
Ne? Aa, online'lar bu arada.
Hmm.
Online ha. Oradan malzeme çıkarsa buraya geliriz.
Şimdi ee, merdiven aldık mı?
Hayır. Bak.
Çatıya mı ineceğiz? Bahçeye mi? Bahçeye mi?
Yerden abi bak. Çatıdan yaramayız ya.
Tamam. Neyse online'sa da
Bir bakalım, deneyelim. Online değil. Kanka çok şey yakın atmış turları ama inebilecek miyiz?
evet, nasıl ineceğiz? Şu fırınların sol tarafı olabilir.
Direkt şeyi kır.
Ne?
Gel.
Ne yapıyoruz?
Gel gel gel.
P C mi alacağız?
Aynen aynen. Ama olmaz kanka. Çok zorlanırız.
Dolabı alacağız da.
Halledeceğim.
Var mı malzeme? Patlamadı.
Yatak at. Vay senin. Şey çalıştırsana. Patlamadı.
Yatak attım ben bu arada. Yatak atmayı unutmayın.
Vur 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 vur.
Lan çıksana.
Aldınız mı?
Ben yetki aldım.
Ben de aldım.
Çabuk yap kanka. Gaz verme, gaz verme de.
Yavaş.
Tamam.
Biz atlamaya hazır olalım da patlar matlar.
Ya, İğmeyi yakaladım. İncem incem. İğmeyi yakaladım. Şöyle. Tamam. Ama
Tamam tamam, ayağı götü kalkıyor. Kanka gaz verme, gaz verme, bırak.
oturacağım. Tamam. Tamam. Kayıyor. Bıraktım bıraktım.
Dur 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 dur. Adam öldü.
İndim ben.
Lan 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 lan. Öldü.
Dikene öldüm. Yatağıma geliyorum.
Silahım buraya bir yere düştü. Bir şey düştü buraya ama.
Oha bu ne biçim can götürüyor. Diğerinden de kötü can götürüyor bu.
Buzluyor ondan.
Dünyanın kömürü var abi içeride. Chest'ler var. Bu, bu bina eriyor.
Eriyor mu?
Hmm.
Eriyorsa çatıdan gireceğiz ona.
Malzemeleri atmışlar mıdır acaba malzemesini?
Malzeme açacağınız.
Yani abi şurada bak bir kapıyı kırıp deneyebiliriz. Burada bir sürü chest var daha girişte.
Ferhat
Yani duvarların canı üç yüz on beşe düşmüş.
Sen beni sal içeriye kanka.
iki yüz doksan, üç yüz. Galiba patlattılar mı bu evi ya?
hiç patlamış bir eve benzemiyor abi. Bir minikopteri duruyor. Fero in.
Abi içeride merdiven falan atılmış. Çatıdan girmişler galiba buraya.
Emin misin abi?
Bakmışlar.
Hı hı.
Eriyor aynen böyle.
Bin abi bin. Bin bin bin.
Hedefimizdeki ilk ev çoktan raid yemiş ve çökmek üzereydi. Bahçede yatan naked, içeri atılmış merdivenler ve duvarların durumu olanların bariz bir göstergesiydi. Arayışımız devam ediyordu.
on iki.
on iki, on üç, on altı, yirmi altı, yok lan ona karış. Kaç var size toplam?
Bana söyleyin abi. Dört tane bende.
sekiz bende, on iki toplam bizim.
Kanka şu metal base alabiliriz bak sağdakini istiyorsan.
Kanka alırız da içeri yeter mi maden? Metal. Hadi ne yapıyoruz?
Sen in, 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 in.
Kaç, toplam kaç roket?
Kanka üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on beş, on altı roket bende var. on altı roket, bir C dört,
on altı tamam. yirmi ben yirmi benimkilerle sende kaç tane var Emir?
iki yüz otuz patlayıcı mermi.
Emir kaç tane roket var?
Bir de bende var.
Kaç?
yirmi sekiz.
Kaç? sekiz.
sekiz tane toplam yirmi sekiz.
yirmi sekiz, evet yirmi sekiz tane var.
Toplam yirmi sekiz.
<clears throat>
Buraya girmiş gibiler mi?
Yok.
Şu sağdaki kapıyı alalım kanka. Niye uğraşıyoruz ki? Gel aha.
Sağdaki evi alalım.
Ata kapı oğlum, buraya girmişler oğlum.
Ka-
Manyak mısın?
İkinci hedefte ne yazık ki çoktan raidlenmişti. Üçüncü bir hedefe doğru yola çıktık.
Kanka direkt.
Bir baktım kanka.
Direkt vuralım roketi.
O pik, aa, o şey gömme. Yani şu üçgenden girip direkt H Q'ye girebiliriz. İki üçgen arası.
Vuralım işte seri seri.
Hadi.
<clears throat> Tam şuraya bak. Duydun mu?
Aynen.
<clears throat>
Online mıdır acaba?
Allahu Ekber. Vuruyorum.
Haydi bismillah.
Çabuk lan.
Yatak atalım ya.
Ben tuttum abi. Yukarıda orta tuttum da yukarı bak.
H Q yapıştır.
Yapıştır ben de aynen dediğimiz gibi.
Bana bir roket daha atabilirsiniz bu üçlü.
Attım abi arkanda.
Yer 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 yer.
Roof çöktü.
Ev yok <laughs> oldu amına koyayım.
Roket bitti. Sarı at arkaya.
İki tane daha roketim var.
Tamam vurun, bende de kalmadı.
Son roketim. Aha.
Hop. İçerideyiz.
Dur bir dakika.
Bir dakika sandık.
Shotgun track var.
Merdiven.
Uy taşlara bak. Dolap nerede lan? Dolap dur, çık oradan. Çık oradan, çık oradan.
Merdiven at. La oğlum kaldım. Çıktım.
Çıkın oradan.
Kanka, çık ben de vurayım. İkisinin ortasına vur. Çık Fero.
Sağ tarafa vur. Sağ köşeye vurabilirsin.
Son roketim daha var. Bir roket daha var. Dolduruyorum, atıyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Vur abi.
Çıkıyorum.
Sağ köşeye.
Nereye? Bir sıksana.
Sağ köşeye.
Evet abi.
Tamam. Roketim bitti.
Ee, dolap. Dolabı görevli.
Buradan üçlü yarmaya devam et. İçeride göm.
İki tane C dört.
Tamam, at abi alet şeyi atsın. At. Ee, Fero'ya ver.
Al abi şu C dörtü. Yerde.
Sen ver abi.
Bak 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 burada.
Nerede?
Burada.
Roket harcamıyor.
Bana bak burada.
Nerede abi?
Burada burada bak. Heh.
Atıyorum çıkın.
Tamam. Dolap kırıldı mı acaba ya?
Yok yerde hiç şey yok ki.
İnşaat engeli var.
Bir dakika.
Buradayız. Aynen burada burada.
Dikkat et. Burada. Solda. Soldadır kanka.
Çekil.
Çık, çık buradan roketi.
Dur. Dur bakayım bir dakika. Pardon.
Bir, bir, bir roketim var. Çık oradan. Abi.
Kaçtım.
Üç tane seçil buldum. Ay geberiyordu. Adamı sesi var.
Deli gibi var.
Eli mi girdi?
Yetecek mi abi?
Yeter yeter. Patlayıcı mermimiz var. Abi çık ölme. Kime vurdu?
Ben şeye bakıyorum. Adama vurdu adama.
Yerde adam var evet. <clears throat>
Ben şeye bakıyorum. Odun odun.
Balta var mı? Baltayla hemen kası verelim.
Al abi al al.
Patlamadı lan namussuz.
Tamam abi burada. Arkanda.
Aç gibi hediye paketini de aldım.
Burada abi bak hemen arkanda arkanda. Vur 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 vur. Vur kanka.
Tamam elli bir can. Bir tane daha C dört var bende.
Dört tane el bombası var.
Atma.
Dört tane el bombası var bende. Altı tane hatta.
Geldik.
Dolap yok. Oğlum dört kare içine mi sakladı bunlar? Bu otomatların arkasında. Hassiktir.
Ne yapacağız?
O Oo silahlar.
Bakayım. Al abi şu odunu, yerde odun var.
Ne yapıyoruz?
Odun burada da varmış.
Dört karış güzel base yapmış bu arada.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Hmm, silahlar.
Ben şimdi size bir base ayarlayacağım şuradaki taşlarla. Buraya orayı taşıyacağız. Sonra buraya oynayacağız. Nasıl fikir?
Nasıl deleceğiz ama?
Abi C dördümüz var.
Hı.
Otomat aradan patlayıcıyı sıkacağız. Alacağız.
Tamam abi, okey. Hemen yapalım base'i.
Hemen yap da ben yine yapıp bir yemek yiyeyim ya.
Bekle dur.
Bunun üstünde ne var acaba?
Adam geldi. Ben dedim.
Kaç abi?
Düşeceğim.
Kaç koruyorum?
Var.
Abi beni de düşürdü ya. Vurdum iki kere ama. Kaldırabilir misin beni? Rushlayabilir.
Nerede ki?
Adam kayanın arkasında.
Ben dur bir dakika abi.
Kaldırıyor musun?
Hayır beni görmediler.
Ferhat beni kaldırıyor musun abi?
Kaldıramıyorum abi bir dakika. Kaldırdım. Geri çık abi. Adam nerede?
Oradaki kayanın oradaydı.
O A K'li gel. Ne oluyor lan?
Aa, makroya bak. Bütün F yedi diye biri geldi. Yatak sürem var.
İçeri girebiliyorsan
Yemek var mı ya burada? Emir gelmiyor musun abi?
Bir yatak sürem var, onu bekliyorum.
Ha.
şu adamı arkalasam. Aha dur bir dakika, biri arkalıyor onu. Biri arkalıyor. Bizim elin orada adam var.
Çektim bir dakika.
Vurayım mı onu? Düşürdüm onu.
On saniyem var.
Tamam öldürdüm ben de onu.
Abi hiç yemek yok mu burada ya?
Bizim helinin arkasında adam var bu arada.
Bir, o helinin arkasındakini vurdum ben.
Abi item çekmeye uğraşmayın ya.
Yok.
Ölmeyin yeter.
İtem çekmiyoruz da. Açlık çok kötü götürüyor can. Vay arkadaş ya.
Evin dibine girerler diye şey yapıyorum ya.
elli beş saniyem var. Ben size dışarıdan info veririm.
Abi yiyecek hiçbir şey yok. <laughs>
Son yirmi saniye.
Yatak atmış mıydın buraya?
Attım.
Adam galiba binanın solunda. Giriş yaptığımız yerin bize göre içerideyken solunda.
Senin yatak attığın yer var ya, onun arkasında kayaların orada bir tane adam vardı o şeyli. Seni vuran. Bir de ben şey, şeyi düşürdük. Helin, bizim Helin arkasında bir tane adam var. Elarlı full set.
Doğdum ben.
Emir'in geceden yararlanarak yaptığı base'e tüm loot'u taşımayı başarmıştık. Fakat counter'cılar bu sefer roket ve C dörtlerle çıkışımızı bekliyor, bir yandan da raid atıyorlardı.
Tırdık. Aman abi aç. Dikkat et.
V S attım onu.
Ben ondan bahsediyordum abi. Dur kalkma kalkma. Şu an kalkma yatakta.
Hı hı.
Fişek.
Öldürdüm herhalde herifi.
Adam kapının önünde D B ile bekliyor hala.
Hı hı.
Hmm.
Arkayı mı deldiler?
Aynen.
Raid base'e mi raid'lediler?
Evet.
Hasta bekliyor burada.
At yok mu ya?
Abi benim kıyafet yok ya nedense.
Üstünde abi senin kıyafet dokunmadım.
Ha.
Tek kapını aldım.
Tamam.
O kadar.
Tamam.
Kapıyı açsak.
elli sekiz canım var. üç kişiler. İkisini vursak bile.
Scrap'i kaldırıyorlar.
Bak oradan kafayı çıkarttı bakıyor. Vurabilir miyiz acaba onu? Kafası baga girdi herifin. A K'yi alsaydın A K yok mu üzerinde?
Var abi bir dakika.
Haydi Fero.
Geldim.
Evet garaja vuruyorlar.
Bizim
Garaja vuruyorlar.
Garaja.
ev, bizim raidlediğimiz eve mi yoksa mi?
Abi açmak zorundayız.
Açıyorum Ilgar abi.
Aç. Güzel.
Kanamam var, öleceğim. Bandaj da yok.
Ben çıkacağım o zaman.
Öldük. Çek kapıdakini abi, çek abi.
Buradan çıplak geliyor.
Bir kere vurdum adamı.
Buradan çıplak geliyor bir tane. Öldü A K'li.
Adam
Başka var mı?
Bir tane daha var galiba.
Bunlar üstten geliyorlar abi.
Bir kere daha vurdum. Mermim bitti.
İçeride mi?
İçerideydi, ölmüş olabilir.
Fero dur. Ölmüş.
Huhu.
Ölmüş, ölmüş, ölmüş.
Lootla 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 ben tutuyorum.
Roket çıktı adamdan.
A K'liyi alın, A K'liyi alın. Ağır setli kim bizden mi?
Ben çıplağım.
Tamam çabuk alın abi. Bunlar yakından geliyor. Bunların evini bulup bunları da patlatmak lazım.
İtemlere denize doğru gidin, bir yere atın. Roket var.
Kaç tane?
İki.
Thompson kim?
Benim benim yanlışlıkla sıktım.
Aşağı aşağı doğru gidip atacağım itemleri ben.
Kese basmış biri. Kese mi gömdüler?
Bu herifte mermi yok mu ya?
Abi şu seti alabiliyorsunuz mu ya?
Geliyorum ben.
Kese var. Kese yapın. Gömün istiyorsanız.
Yok ben şuraya atacağım direkt.
İnşaat dolabı falan var. Taş maş var. Şurayı kapatamıyoruz mu?
Burayı kapatalım abi. Kapatırız.
Kapat abi.
Dışarı baksana abi.
Kapı mı yapayım?
Yapı kağıdı bas abi sen.
Bende var var al.
Var var var. Bir dakika. Yapı yapamıyoruz.
Şifreli kilit de var.
Üçgen yaptım.
Tamam şimdilik.
Ben attım arkaya.
Chest basabiliyor musun? Chest basıyorum.
Şey yapsana abi, şu şeyleri alabilirsin.
Biri geldi.
Benim benim.
Hadi chest, hadi chest.
Şırıngası olmayana şırınga veririm bu arada.
Set olmayana set.
on bir mermim varmış.
beş elli altı alırım. Şırınga koydum.
on dokuz mermim var. Gitmemiz lazım abi. Şunu metale, metale çevirelim mi bunu tekrar? Dışarıya da bir kapı daha atalım.
Atamıyoruz abi.
Bunu metale çevirelim o zaman.
Ben scrap'leri aldım. Kırmızı at, bunlar önemsiz.
Suyu olabilirler midir kapıda?
Olabilir abi. Bir saniye bekle.
Bu evde bir şey yok, var mıdır?
Bütün kompa kanka işte bütün malzeme bu. Alabildiğinizi alın. Gidiyoruz.
Kapının önünde de vardı lan sürekli adam.
Aldım onu, aldım aldım.
Komponent var.
Yüksek kalite var mı?
E Q yok abi.
Ben alabildiğimi aldım. Hadi.
Solda pusuyorlardır belki.
Önce ben çıkayım. Hazır mısınız?
Haydi bismillah.
Bir dakika abi.
Direkt denize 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 denize.
Krepleri aldınız değil mi?
Evet.
Uh, kaçalım. Yine raid'i kurtardık bir şekilde.
Güzel abi bunu
Yine zorlandığımız ama sonunda başarıya ulaştığımız bir raid'i daha tamamlamış, sahilin güvenli alanına doğru ilerliyorduk. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz abone olabilir, bildirimleri açabilir, videoyu beğenebilir ve Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.